Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine video çekiyorum. Evet. Sizce bugün ne oynayalım? Ne yapacağız sizce? Bu arada bu sefer saat 2 oldu galiba. Ama video sanırım çabuk kapatacağım. Tek size bir şey göstermek için böyle yaptım. Dışarıya giderken çok güzel bir toy box alacağım ya da sürpriz yumurta ya da çikolata, sürpriz çıkan çikolata, şöyle bir şey alacağım. Sonra eve geldiğimizde de ben ellerimi yıkayıp geleceğim. Sonra size açarken göstermek isteyeceğim. Bu arada bu pembe ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu pembe bir halıcım var benim. Bu arada eğer eve geldiğimde eğer kedim uyanmış görürsem kedimi de sizinle paylaşırım ben. Bir de benim oyuncak ponim var. Yani arkadaşım, gerçek büyük bir ponim var arkadaş benimle. Ama başka ülkede bir gerçek atım var. Üzerine biniyorum ben onun. Ben onu göstereceğim. Bir de belki yüzük falan gösteririm. Plastik yüzük. Şöyle sürpriz yumurtalar çıkan plastik yüzük. Göstereyim onu. Normal plastik yüzüklerden biliyorsunuz ama bunu gösterecektim ama şimdi göstermek gerekmiyor sonrasında. İşte böyle şeyler açacağız. Bir sürü sürpriz paketleri alacağım. Tabii annem bana para vermesi gerekiyordu. Benden para almıştı. Onu verecek. Onunla belki bir sürpriz yumurta alırım belki. Belki de toy box alırım. Bilmiyorum artık ne alacağım. 50 kur böyle bozuk paralarım var. Onlarla da belki cips falan alırım. Neyse ben kapatıp gidip hazırlanıp çıkacağım. Çünkü geç olursa artık çıkamayacağım ve bunların hepsi olamayacak. O yüzden görüşürüz. Bekliyorum. Gelince geleceğim. Bekleyin beni, geliyorum.